Anne.
Arkadaşlar çok acayip güzel bir yere geldik. Ela. Bu ne? Oyuncakçı mı? Oyuncak kutusu mu?
Evet, oyuncak.
Bunlar oyuncak arkadaşlar, envai çeşit.
Saklambaç oynarken içine verebiliyorsun.
Gel kızım hadi bakalım, envai çeşit. Eşyaların olduğu bir yere geldik. Oyuncakların olduğu. Ela şuraya bak Ela. Ela şunlar ne?
Hayır.
Çocuk makyaj malzemeleri.
Ama bir kere o beni bir kere
Ama Ela'ya evet maalesef ki alamıyoruz bunu, böyle şeyler. Hem yaşı küçük hem uygun değil şu an onlar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Çok güzel şeyler var. Ela, Ela şunlara bak. Unicornlara bak. Baksana kızım şunların tatlışlığına, saçına bak.
Bunu boş verdi daha güzel şey.
Hangisi daha güzel şey? Poli bebekler var. Minik bebe Barbie. Ay çok güzel. Evet evimizdeki kaydıraklardan da var kızım. Bizim evde şundan var ya.
Kayayım mı?
Kay istiyorsan.
Kayacağım.
Buraya kayıp denemeniz için koymuşlar zaten. O küçükler için olan.
Önce küçük kaydıraktan kayacağım, sonra büyüklerden kayacağım.
Hop. Şurada ev var. Şurada büyük kaydıraklar var. Şurada büyük salıncak var.
Kayacağım.
Ela nasıl Ela? Amele arabası kuzum. İnşaat amelesi arabası. İşçisi yani. Bunun içine harç koyuyorsunuz arkadaşlar, döküyorsunuz.
Ya bu ne güzel bir şeymiş ya.
Ece
Bizim Ece bebeklerimizden bir sürü var burada.
Ece'miz ya, Ece'miz ya bizim.
Ece bebek de almayacağız. Bakınsana arkadaşlar, inanılır gibi. Ay Ela, Ela şuraya baksana. Şu doğrama aletleri.
Evet.
Yok doğrama aleti değil. Bu doğrama oyuncağı değil. Doğrama oyuncağı evet. Ay çok güzel çay seti. Allah'tan ki bunlardan da varmış da bizde, değil mi? Ela şu minik tavşanın tatlışlığına bak.
Çok tatlış. Bu ne?
Şunlara bak Ela.
Bu ne peki ya? Bu ne?
O da galiba yedek parçaları. Şöyle bebekler var. Mama yedirilen bebek galiba bu.
Yok, evet.
Ne yazıyor üstünde? Kıyafeti değişiyor. Diş fırçaları falan var. Şunlar da minyatürleri. Minikler. Aa Ela değişik bebekler.
Ya.
Barbie köşesindeyiz Ela.
Anne, anne, anne bir şey gördüm.
Ne gördün Ela?
Gel çabuk.
Yavaş yavaş bakalım. Ela bak bu da senin Barbie'n.
Anne bakayım.
Senin Barbie'ni buldum. Gel kızım.
Bakayım.
Bak gerçekten senin Barbie'n. Gördün mü?
Hayır.
Hatırla, üstünü almıştık, sepetini almıştık. Hatırlamadın mı?
Anne daha güzel şey buldum. Daha istemedi.
Şöyle bir yavaş yavaş çekelim kız.
Anne. Anne şunu çıkar da benim.